Serbest 8'den herkese selamlar. Milli aranın ardından Serbest 8'de maç ertesi bölümlerine, oyuncu profillerine ve daha birçok çeşitli içeriklere devam ediyoruz. Kamera konusunda çok fazla geri dönüş alıyordum sizlerden. Kalitesi konusunda orada bir değişime gittik. Geliştirmiyorsak değiştir konusunda kameraya da bir el attık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiysek videoyu da beğenelim. Kanala abone değilsek abone olmayı da unutmayın lütfen. Dediğim gibi güzel projeler var aklımda Serbest 8'de. Galatasaray Adana Demirspor maçıyla maç ertesi bölümlerine devam ediyoruz. Şimdi Galatasaray kazandı ve galiba önemli olan bu artık Galatasaray'da. Evet, çünkü kendisine seri galibiyet kazandıran, Dünya Kupası arasına hemen gitmeden önce işte Beşiktaş, Başakşehir galibiyetleri, Dünya Kupası'ndan döndükten sonra özellikle Kadıköy'deki galibiyetten sonra iyice ivmelenen, yukarıya doğru ivmelenen bir oyunu vardı Galatasaray'ın. Güçlü bir oyunu vardı ve seri galibiyetleri de getirdi beraberinde. Mecburi deprem arasından sonra o oyun biraz değişti. Aynı tempoya geri dönemedi Galatasaray. Bunun belirli nedenleri var bence. Konya kaybı geldi. Konyaspor'a karşı kaybetti Galatasaray ama Adana Demirspor karşısında Midtsjø'nün golüyle, son dakikada gelen golüyle kazandı ve galiba artık önemli olan şey Galatasaray için, yani Fenerbahçe için de Beşiktaş için de hani belirli hedeflerini devam ettiren takımlar için ligin geri kalanında kazanmak birinci plan olacaktır. Çünkü 9 maç haftası kaldı artık Galatasaray'ın önünde. Ve önünde belirli bir puan avantajı da var ve o avantajı korumak için de bir şekilde maç içerisinde pragmatist çözümlerle maçları kazanması gerekecek. Bugün de, daha doğrusu dün akşam da bunu yaptı Galatasaray. Bir kere gerçekten çok iyi bir puan ortalaması var. 2.42'lik bir puan ortalaması var Galatasaray'ın. Böyle bakılınca aslında Fenerbahçe de çok iyi bir sezon geçirdiğini söyleyebiliriz. Normal şartlarda bu kadar seri bir galibiyetten serisinden sonra, 14 maçlı bir galibiyet serisinden sonra rakibinizden bayağı uzaklaşmanız lazım ama Fenerbahçe de çok ciddi bir puan ortalamasına sahip. Ve ligin zirvesinde hala bir yarış sürüyor. 2.42 şöyle yüksek bir oran. Hani yakın zamanda hangi takım vardı böyle yüksek puan ortalaması olan diye düşündüm. Beşiktaş puan rekoru kırmıştı 100. yılında. 85 puanla. Puan ortalaması 2,5'miş. Yani 2,5 puan ortalaması oynamış. İnanılmaz bir rakam. Fenerbahçe'nin 103 gollük sezonunda 2,58'lik puan ortalaması var. Yani bunlar olağanüstü sezonlar. Galatasaray'da hakikaten olağanüstü sezonlara yakın bir puan ortalamasına sahip ve şöyle bir farkı var. Sezona da çok kötü başlamış olmasına rağmen. Yani sezonun başında ilk 11'ini tam oturtamamıştı, oyunu oturtamamıştı. Çok ciddi kayıplar yaşandı. Mesela bir Kayserispor deplasmanı korkunç bir oyun vardı. Hatta Okan Hoca'nın koltuğu sallantıdaydı. Yani ciddi ciddi tartışılıyordu yani takıma ne katıyor vesaire diye. Ama hakikaten çok yukarıya aniden bir ivme oldu Galatasaray'da. Ve şu anda günün sonunda böyle bir puan ortalaması var ve çok ciddi bir şampiyonluk avantajı var. Peki neden işte eski oyun yok? Daha doğrusu o galibiyet serisinde çoğunlukla oynadığı oyun neden yok? Şimdi ben özellikle Galatasaray'ın top rakipteyken yaptıklarına bakıyorum. Çünkü en büyük farkı böyle yaratmıştı Galatasaray.
Hatırlarsınız ben sezon başında benim için ideal orta saha Midtsjö Torreira'ydı. Çünkü Midtsjö ve Torreira ile daha net bir oyun bulabilirdiniz. Daha basit, daha kestirme yoldan bir oyun bulabilirdiniz. Çünkü top rakibe geçtiğinde daha tempolu olacaktınız ve Icardi'yi, Mertens'i daha sağlıklı kullanabiliriz. Tarçın gelme oğlum. Video çekiyorum. Bir saniye. Evet, şurada kalmıştık. Galatasaray'ın topsuz oyunu. Yani Midtsjö Torreira ile bu oyunu çok daha rahat oynar diye düşünüyorum Galatasaray ama tabii ki bir kapı daha açıktı. Sergio Oliveira ile de bunu oynayabilirsiniz ama top rakibe geçtiğinde gerçekten çok güçlü bir topsuz oyun planınız olması gerekiyor. İşte Icardi, Mertens'i, Sergio aynı anda kullanacaksanız sahada topsuz oyunda topu önde kazanmanız, çok dengeli bir şekilde karşı prese ya da karşı pas opsiyonlarını kapatma yolunu tercih etmeniz lazımdı ve Galatasaray da bunu yaptı. Okan Hoca gerçekten bu formülü çok iyi buldu. Sergio, Mertens ve Icardi ile, yani özellikle omurgadan bahsediyorum ve temposu ön plana çıkmayan oyuncular bunlar. Rakibin pas opsiyonlarını çok doğru kapattı ve topu önde kazanan bir takım oldu. Atak yollarını kısalttı. Rakibi savunması hep dengesiz yakaladı ki bu oyunda maksimum verimi Başakşehir'e karşı almıştı Galatasaray. Zaten skordan da anlaşılacağı üzere. İşte bu zaten galibiyet serisini getiren şey oldu Galatasaray ama yani zorunlu aradan sonra Galatasaray'da aynı tempo yok top rakibe geçince. Dikkat edin, bütün atakları hep sıfırdan. Mesela Konyaspor'a karşı bulunan gol bayağı sıfırdan, el emeği, göz nuru. Kaleciden başlar, stoperlerden başlar, Abdülkerim'in top sürmesi, ayağın dışıyla pas vermesi, 2'ye 1'ler vesaire bayağı sıfırdan kurgulanmış. Çok güzel bir gol ama zor yani, her zaman bu tip goller atamazsınız. Adana Demirspor maçına da baktım Galatasaray'ın şutlarına. Sadece iki tanesi, yani şutla biten atakları sadece iki tanesi Galatasaray'ın bittiği ataktan sonra hemen geri kazandığı toplarla gerçekleşmiş. Ve bu düşük bir oran. Yani Galatasaray'ın o övdüğümüz dönemdeki, oyunun övdüğümüz dönemdeki oyunun çok daha fazla yapıyordu bunu. Çok daha fazla topu geri kazanarak atak yolunu kısaltarak rakip savunması dengesizken çok daha fazla atak yapıyordu. Mesela Adana Demir karşısında sadece iki tane var. Bir tanesi Sacha Boey dönen topu geri alıyor. Kerem'e veriyor. Kerem hafif sağa çekip plase vuruyor. Direğin üstüne altı çıkıyor. Diğeri de Sergio Oliveira kendisi kazanıyor topu dönen topta. Kendisi şut atıyor. Yani zorlama bir şut ki Sergio Oliveira'nın bence en büyük handikapı bu. Daha böyle beslenmesi gereken, daha böyle zenginleşmesi gereken atakları çok kestirme olan erken şutla bitirebiliyor. Bence bu yani bir orta saha için bir eksi bir özellik. Tabii ki Midtsjö'nün yaptığı gibi yeri geldiği zaman cepheden net bir şekilde şut fırsatı bulduğun zaman bunu denersin. Uzaktan şutu denersin ama tam böyle şut açısı yokken, baskı altındayken yani gol olma ihtimali çok çok %1'in altında olan durumlarda da çok fazla şuta yönelmemek lazım. Sergio Oliveira bunu yapıyor. O pozisyonda da yapmış. Onun haricinde Galatasaray yine hep sıfırdan duran top, sıfırdan kurguladığı ataklarla genelde çözüm üretmeye çalıştı. Bence hani en büyük fark bu.
Yani o dönem güçlü oyunun olduğu dönemle şu dönem arasındaki en büyük fark bu. Mesela işte City, Arsenal de farkı böyle, böyle yaratıyor. Tabii ki toplu oyunda da çok zenginler onlar. Toplu oyunda da çok kaliteliler ama top rakibe geçtiğinde de çok önde kapatıyorlar rakiplerini. Kafasını kaldıramıyor rakipler. Galatasaray da böyle bir periyot yaşamıştı. Şimdi fark bu. Topu hızlı bir şekilde geri kazanamıyor Galatasaray. Bunun tabii ki çeşitli nedenleri var. Hem artık hani bu tempoyu bütün sezon boyunca yaymak çok çok olan bir durum değil zaten. Çok derin bir kadro gerekiyor ya da bir oyun ezberiniz ciddi şekilde oturmuş olması gerekiyor. Galatasaray daha yeni bir oyunu geçiş yaptı. Daha yeni kazandığı bir oyun ve aslında gayet de uzun sürdü periyot. Bir de bireysel olarak temposu düşen oyuncular var. Onların başında Icardi çekiyor. Bunu söylemek lazım. Icardi deprem arasından sonra fizik olarak bir eksik geldi. Yani aynı güce sahip değil. Mesela o rakibi önde bozan Galatasaray oyununda Icardi'nin de çok fazla katkısı vardı. Pas opsiyonlarını kapatma savunmada da vardı yani Icardi. Hem oyun içine katılıyordu, duvar oluyordu, rakibe baskı yapıyordu, pas opsiyonlarını kapatıyordu vesaire. Zaten bu oyunu oynayacaksanız kaleci hariç topun arkasında 10 kişinin olması gerekiyor bir şekilde. İlla pres anlamında söylemiyorum. Pas opsiyonlarını kapatarak bir şekilde varlığını hissettirmesi lazım ama Icardi bu konuda eksik. Şöyle bir istatistik var hatta. Mesela deprem arasından hemen önce Trabzonspor maçında %53 ikili mücadele başarısı var Icardi'nin. %53. Ki Trabzonspor gibi bir rakibe karşı. Son maçta Adana Demirspor'a karşı da %11 ikili mücadele başarısı var. Yani sadece bir tane ikili mücadele kazanıyor. Fizik olarak geri gitti. Onun haricinde bence Sergio'da da bir düşüş var tempo olarak. Mertens de yoktu zaten, yeni sakatlıktan döndü. Yani omurgada aslında normal şartlarda çok tempolu olmayan ama bir şekilde o periyotta topsuz oyunu çok iyi oynayan Sergio, Mertens, Icardi bölgesi bu dönemde çok fazla top, işte Mertens zaten sakattı uzun zamandır. Yani o oyun ezberi biraz bozuldu. Top rakibe geçtiğindeki oyun ezberi biraz bozuldu ve Galatasaray'da o yüzden aynı oyunu oynamıyor. Ben hani biraz Galatasaray topu aldıktan sonra ne yaptığına değil de top rakipteyken ne yaptığına baktım bu periyotta. Eksiklik oradan kaynaklanıyor açıkçası. Ama bu maçta gerçekten Okan Hoca'nın hamleleri çok yerindeydi. Mesela bu galibiyet serisinden önce Okan Hoca'nın şöyle yanlışları oluyordu. Skor bulmak zorunda olduğu dakikalarda orta saha eksiltiyordu. Orta saha eksiltiyordu. Bir tane daha santrfor oyunu atıyordu. Ben de hani bir canlı yayında şunu söylediğimi hatırlıyorum. Senin öncelikle atak yapman için topu kazanman lazım. Yani topu bir şekilde merkezde kazanıyor olman gerekiyor ki rakibe baskı kurasın. Yani o olmadıktan sonra ikinci sayfaya geçemiyorsun zaten. Yani hücumda ne yaptığına bakamıyorsun. Çünkü top sende kalmıyor artık. Topu kazanamıyorsun. Okan Hoca'nın bu tip hata yanlışları oluyordu. Orta saha merkezi çok boş bıraktığı maçlar olmuştu. Hatta galiba ilk Adana Demirspor maçında da öyle bir anlar hatırlıyorum.
Ya iki tane santrfora döneyim, orta sahayı boş bırakayım. Bu yani böyle yapan yok zaten. Üst düzey futbolda da yapan yok. Bu kez aynı hata yapmadı. Merkezi tazeledi mesela Midtsjö ile. Merkezi tazeledi. Santrfor'u tazeledi. Kenar forveti tazeledi. Forvet arkasını tazeledi. Yani oyunu bozmadan oyun oynayacak isimleri tazeledi ve planda tuttu. Midtsjö mesela çok ekstra bir gol attı. Doğru ama az önce Sergio Oliveira'nın şutlarından eleştirirken bahsettim ya, hani doğru şut açısı yokken, baskı altındayken, önü tam açık değilken şutlar çekiyor diye. Mesela Midtsjö doğru bir açı yakaladı, baskı altına değildi. Yakın oynayacak oyuncu da yoktu. Bunun nedeni Galatasaray'ın o pozisyonda son dakikalarda olmasına rağmen bayağı ceza sahasına kalabalık gelmesi ve dönen topları daha fazla kazanmaya başlaması, rakibi biraz yıpratması. Mesela bundan da kaynaklı. Rakip aslında 8 kişiyle savunma yapıyor o pozisyonda. Ama bir şekilde kendi yarı sahasını, kendi ceza sahasına itmişti Galatasaray bu 8 oyuncu, 8 Adana Demirsporlu oyuncuyu. Ve dönen topta Midtsjö biraz daha rahat şut pozisyonu yakaladı. Ve ayak içiyle çok temiz bıraktı gerçekten. Ki Toni Kroos benzetmeleri çok yapılıyor hakikaten. Ki doğru bir benzetme. Aslında bütün üst düzey takımlarda, Avrupa'da özellikle işte Premier Lig'de başta olmak üzere üst düzey takımlara dikkat edin. Orta sahalarda bu özellik beklenir. Yani rakip artık size alan vermediği, kapalı savunmayı iyice abarttığı dakikalarda en azından dönen toplarda şutör orta saha ararsınız ve bunun çözümü yok. Uzaktan şut becerisinin çözümü yok yani buna yapacak bir şey yok. O yüzden işte nasıl City'de Kevin De Bruyne, İlkay gibi oyuncular o kilidi kırıyor. Hatta bütün oyuncular neredeyse herkes uzaktan şut becerisi var. Rodri özellikle. Rodri inanılmaz uzaktan şutlar atar. Arsenal'de zaten Thomas Partey. Hani Midtsjö'nün attığı golü daha yukarıdaki çatala vuruyor ayak içiyle. Öyle bir klasikleşmiş golü var. Yani Toni Kroos gollerinin aslında daha özel versiyonunu atıyor Thomas Partey. Ya herkesin orta sahasında var aslında bu becerideki oyuncular. Alex Ferguson da mutlaka şut özelliği arardı 8 numaralarında. Mesela Michael Carrick inanılmaz hücumcu bir orta saha değildir ama şut becerisi hep iyiydi. Bir açı yakaladığı zaman ayak içiyle bırakırdı 90'a yani. Midtsjö tipik böyle Premier Lig takımı gibi dönen topu alan ve köşeyi bulan orta saha golü attı ve çok çok kritik bir gol bu. Hatta anlam açısından, değer açısından Mitroğlu'nun <laughs> Akhisar attığı gol gibi. Yani o gol aklıma geldi benim. Hem çok kritik bir galibiyet olması açısından hem de hesapta olmayan bir oyuncudan gelmiş olmasından. Midtsjö çünkü hesapta yoktu yani son dönemde. Bir anda çıktı, çok kritik bir gol attı. Hakikaten şu anda önemli olan 3 puanın olduğu bir haftada Galatasaray çok çok kritik bir 3 puan kazandırdı Midtsjö. Bundan sonra İş şuraya varabilir. Hani sezon başında benim bahsettiğim plana dönebilir Okan Hoca. Artık yani kalan haftalarda bir şekilde daha da pragmatist oynayacaksa Galatasaray. Yani şu puanları bir alalım biz. Gerisini boş ver. Zaten o lezzetli oyunu oynayacağımız kadar oynadık. Galibiyet serisini de 60 yıl sonra hani tekrarladık. Artık bundan sonra sonuç alalım oyununa geçilecekse sanki Midtsjö Torreira'ya dönebilir gibi geliyor bana. Yani rakibi daha doğru karşılarsınız. Mesela Konya maçında inanılmaz boşluklar olmuştu merkezde. Daha merkez kalabalık olur. Yani bir tane atarız. Özel oyuncularımızla bir tane sıkıştırırız, maçı kazanırız planına geri dönebilir Galatasaray gibi geliyor bana. İşte Midtsjö Torreira orta sahası, önde Mertens, Zaniolo, Kerem, Icardi yine ya da Gomis, hani formu böyle devam ederse Gomis'e dönebilir hoca birkaç maçlığına. Yani bu oyuna ya da Barış Alper mesela yıpratıcı bir 9. Böyle bir oyuna dönebilir Galatasaray diye düşünüyorum. Daha pragmatist sonucu alayım, yol işime bakayım oyununda Midtsjö'nün süresi artacak gibi gözüküyor. Ben bir oyuncunun daha altını çizmek istiyorum performans olarak. O da Sacha Boey. Şimdi Sacha Boey'un tabii ki şuna dikkat ediyorum. Ortaları çok eleştiriliyor ki eksik olduğu özelliklerden bir tanesi orta kalitesi, topu içeriye çevirme. Hücumda aslında çok doğru bindirmeler yapıyor. Adam eksiltme becerisi var çabukluğuyla ama topu içeri çevirme konusunda çok kaliteli değil. Ama her şeyi de bu adam yapamaz yani bir noktada. Yani nasıl her şeyi yapamaz? Şöyle bir istatistik vereyim Adana Demirspor maçıyla alakalı. 16 tane ikili mücadele kazanıyor Sacha Boey. 5 tane direkt top kapması var rakibinden. Ve o bahsettiğim oyunu nispeten yine Sacha Boey Torreira oynuyor. Topu önde kazanma, rakibi önde bozma işini. Hala Torreira ve Sacha Boey bireysel olarak bunları yapıyor. Sacha Boey gerçekten çok önemli bir lokomotif o bölgede. Ama şöyle her şey bekleniyor. Yani rakibin kilidini kırması da ondan bekleniyor. Ters taraflarda Kubbe var çünkü o da tamamlayıcı bir bek. Hani hücumda çok fazla bir şey beklemememiz gereken bir bek. Haliyle bütün işi ona kalıyor. Doğru yapılanmada bence gelecek sezon eğer Galatasaray oralara hamle düşünecekse beklere, Sacha Boey'u daha tamamlayıcı bek gibi düşünüp topu geri kazanan, destek koşuları yapan bir bek gibi düşünürse, işte White gibi mesela Arsenal'de. Yani daha tamamlayıcı, destek verici bek gibi düşünürse Sacha Boey'un performansı inanılmaz artar. Kalacaksa tabii. Diğer tarafta sol bekte daha delici işler yapacak, alttan merkezleşecek. İşte Zinchenko modelinin biraz normal versiyonu, Süper Lig'e gelebilecek versiyonundan bahsediyorum. Daha doğru bir tamamlama olur gibi geliyor bana. Ya da Kazımcan üstüne gidilir. Bilmiyorum, onun hücum becerisi var çünkü. Yani böyle bir planlama daha doğru olabilir gibi geliyor bana. Bir de tabii ki yani Mertens'in yokluğunda görüldü ki santrafor arkasındaki oyuncu o bağlantıda çok kritik. Oraya yüksek profil bir oyuncu alabilir Galatasaray ki Firmino adı geçiyor. Firmino adı aslında Icardi olmazsa gibi geçiyordu. Hani 9 numara Icardi'nin alternatifi gibi ama bence 9 numara hariç, yani ya Icardi ya işte başka bir 9. Bence Firmino arkaya lazım, yani Mertens'in bölgesine lazım.
Orası için çok çok ideal bir oyuncu olur diye düşünüyorum. Hatta içimden de erken bir iş yapar mı serisinde bir Firmino'ya yer vermek geliyor. Siz ne diyorsunuz? Yani isterseniz yapayım. Yorumlara bekliyorum. Firmino çünkü çok aklı. Hani Galatasaray yüksek profilde oyuncu arada almaya devam edecekse işte hem yüksek profil hem potansiyel bir taraftan. O yüksek profil oyunculardan bir tanesi Firmino olabilir gibi geliyor bana. Dediğim gibi yorumlara bekliyorum. Eğer siz de merak ederseniz bir erken bir iş yapar mı bölümü çekebiliriz Firmino için. Böyle Galatasaray için görüşlerim. Zaten içeriklere devam edeceğiz Serbest 8'de dediğim gibi. Abone olmayı unutmayalım. Videoda beğendiysek beğenmeyi unutmayalım. Hoşçakalın.